Silah ustasıyla konuş görevi varmış. Gidelim görevimizi yapalım. Silah ustasıyla konuşalım ne diyor acaba?
You sell teppo?
Everyone's impressed with Teppo.
Herkes
No.
aynen öyle. Bize silah ustasının yerini göster.
Lower your voice. You get me in trouble.
Silah ustalarına kulak misafir ol. Bir gelince sustular. Bari şurada bir yere gizlenek de konuşsunlar. Çok. Dinleyek şunlar.
These letters are the key to the better life, brother. Access to
Mektuplardan daha iyi hayatın anahtarı kardeşim. Senin bir çay merasimi davet edebilir. Seninle al, seni ağlamak.
He won't believe that I suddenly hold contracts for for thirty bars of silver for
Nagasaki'de Portekizlilerle otuz külçe gümüş mü? Vay.
These forgeries could fool Lord Nobunaga. One
Bunlar neyin peşinde acaba?
That looks suspicious, even by Sakai standards.
Çok şüpheli görülüyorlar Sakiler için mi bile. Aynen öyle. Bence de çok
All trade.
şüpheli gözüküyorlar.
Forgeries. I use
Sakai Antlaşması. Silah ustasıyla konuş.
Are you with the Imai?
Gel bakalım buraya, nereye gidiyorsun? Şundan görevleri alak. Hainden. Bitti.
These letters will help me pass as a trader.
Tüccar olarak geçmeme yardımcı olacak.
Maybe I can barter away.
Shota!
İmai Saku'nu takip et.
You still owe us money.
Nereye gidiyorsun acaba?
Imai Sokyu is displeased.
These are hard times.
Bu ne ayak ki buna selamı gösteriyor
You will have your money next week.
Lord Nobunaga may be coming for a visit.
böyle. Yatarak.
He too would be annoyed by this inconvenience.
Ölmedi de.
You will have it tomorrow.
You and your father know Lord Nobunaga personally?
Portuguese? A little. You can hear more and more of him talking in our streets.
Portekizce de biliyormuş bak.
It makes some nervous.
That they might invade. A tea ceremony will require a rare kosode.
Bir kosode edin.
Hello. Do you sell special kosode?
Özel kosode satıyor musunuz?
All of my kosode.
Benim kosodelerim hepsi özel. Yukarı çıkıp da şu ipekleri alak.
No, no, man. Make yourself a nice kosode.
Sessiz sessiz halledik. Lan adam düşmedi. Ben atamadım. Adam yedi seviye. Hayvan gibi bir şeye benziyor. Kaç kaç kaç. Gel bana. Üf, işi burada. Ultiyle.
That silk belongs in I will free it from these pirates.
Aşağıda kimse kalmadı. İpekleri alak gidelim. Ha, okçu bir de o dümendeki var. İpekleri aldık. Kosode tüccarı seni bekliyor. Şurayı biraz toplayak. Aletleri de doldur. Zaten hepsi dolu olması lazım full. Şuradakini de alayım. Neyi verdi? on beş tane odun. Dümen. Dümenin oradaki de gitti. Hadi gidelim. Tüccara kosedeleri yaptırttırak. İpekleri verip de. Sen ne diyorsun orada ya? Al tüccar.
I have silk.
Ah, sis.
What?
Siyah Portekiz ipeği istiyorum tabii ki.
The Portuguese silk.
I. This is my best.
I'm sh- My training in disguise are complete.
Ama iyice duruyor.
Now back to House Imai.
Ne diyorsun oğlum sen?
I'm glad to have found you.
Bana bir istihbarat ver. İmai Sakuna dön. Ne diyor acaba? Çağırdığını vur. Bir şey diyecek.
You must change into the kosode.
I can.
You.
Shizu, come, I'm <laughs> there, here, I now.
Yes. Yes. I have. He told me. I was told that you.
Burası bağlantı kurmak için iyi bir yer.
Some you yet good.
I do.
Forgive me, ma.
Send him in.
My who can no need.
You absent in your that I you the guest will get.
No, is you.
Gidelim şu konuklarla konuşalım, ne diyorlar.
Hello.
Otama.
I am Shizuka.
I you must that uh
I am you are.
Neyse o onu iyi tanıyorum değil.
Sokun, it's.
this you.
What?
Tamam, bundan bir şey olmaz. Şu.
Hello. I am. I. Master Sokyu has.
Tam bir haine benziyor.
Forgive me. My uncle says oh, ban.
They are theft.
But what of but the...
Bir tane daha biri vardı. Şu kim? Aha.
Good evening.
I am Shigure.
What?
Neyse hadi Sakai'den geldim diyelim.
I've only recently arrived.
I wasn't born here and...
I was in Nagasaki before.
Ah.
Oh.
A little.
And
Enjoy the ceremony.
The tea ceremony will begin soon.
Sen benim nereden geldim nereden biliyorum?
I would ask our newest arrival to Sakai to come forward.
Allah Allah. Ha, şimdi yüzleşme vakti.
On behalf of House Imai, allow me to welcome you, Shizuka.
Hadi başına.
As
you
Ben öyle tamamen size eğilemem.
Mm.
this
I did it.
İki kere çevir bakayım.
I be certain any one of these. This I can see Otakasa and I can't let the
Bence Wakasa'yla yüzleşecek. O biraz daha hain gibi.
I meant
But we have.
You will pay for the life you took.
We
Tipi de zaten müsait.
Does she think her threats will stop me? I will find her.
Vasaka'ya suikast düzenle. Şu çatıdan atlayak gidelim. Kimseye gözükmeden gizli gizli. Altta biri geliyor. Kalk çık çık. Hadi gidelim. Abi vallahi gibi olsa tırmanma. Tırmanmıyor ya.
I have to stay low. The guards will be on alert. Can't let them see me.
İyi ilerledik hadi. O kim? O kim? Arkadan sağdan soldan herkes uyanıyor. Mecburen şuradan gideceğiz sağdan. Aha uyandılar. Yetişemedi ya la. Şuradan bir yerde çıksak ne olur ki? Aha Q varmış. Güle güle canım. Çık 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 çık. Kimseye ulaşmıyor. Gel ben buraya Wasaka.
Where are your Onryo now?
Kaç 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 kaç. Yavaştan.
I'll send you to your father!
Zavallı karşımda duramıyor bile.
Now you'll pay for all you've taken!
Şimdi bitti. Gel ben buraya sen de.
This is how it all began. You were so... This is... One less on the box.
Zaten başından belliydi Wasaka'nın böyle hainlik yapacağı. Bu ne güzel bir yermiş la. Ağaçlık, yeşillik.
Pirinç tarlası mı lan bunlar? He, pirinç tarlası. Hedef öldü. Vasaka. Celladı öldür. Bıttala bizi korusun bıttala. Bıtta hakim. Gizli gizli öldürdük şunları da.
If the guards see me, they'll kill them.
Lan. E, adamın yarı canı çeyreğe kaldı sadece.
Where is
I will die before I say!
So be it.
Seize the shinobi! Put her with the rest of the prisoners.
Aman abi. Yırtar mırtar da. Üç tek savaş yok maşallah. Ha bence sabit durursan çok hasar yeriz. O adam nasıl can basıyor la hemen? Yavaş. Benim de hızlı can basamıyorum ya. Kapat şunu ya. Lan. Şu küçük bıçakla saldırabiliriz. Lan arkadan sıkan kim lan? Sen gelsene bir. Uzaktan erkekleniyordun. İşini bitir şunu ya. Sürekli cam bas basıp duruyor. Lan yavaşla.
Kyonyo will be pleased to hear Koretake's location is exposed. We'll need those reinforcements.
Şu rehineleri de kurtarık.
Thank you for freeing us.
Oh, you saved me!
Thank you.
Hadi gidelim. Koyanya ile konuş. Geldik Koyanya'ya. Koyonyo. Ne diyorsunuz lan? Nemo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu. Kanalımıza like, abone ve yorum yazmayı unutmayın.
I hope we meet again. You've been through a lot. Your time in the Animus Ego was meant to weaken you.
Takipte kalın. Bu tür içerikler gelecek.
A drip feed of memories to subdue you and to engage your senses.
Seviliyorsunuz.
The others before you called it a bleeding effect. And when it has hollowed you out from within, she will claim you. But you're learning how to counteract it. You see the faint glimmers on the darkened path before you. Naoe and Yasuke are long gone from this world. But in these memories, their will to fight burns as a flame. I must go. Find me again.
Ano, Wada, his you.
Ah, and you not now.
I am ready. Wada Koreta.
I will.
We attack at night.
Le.